Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Hepiniz teker teker hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ya bugünkü e, konumuz hani böyle her şeye sabredemiyoruz. Her şeyin hızlı olmasını istiyoruz. Bunun genel gerekçesi nedir? Biraz bunu tartışacağız. E, tartışmaya başlamadan önce kusura bakmayın arkadaşlar. Bir olay oldu. Bir tane abimiz e, içiyor. İçtikten sonra da arkadaşını arıyor. Diyor ki işte gel beni al. Arkadaşı da e, tabii arkadaşlarıyla takılıyor. Tamam abi alayım diyor, neyse gidiyor. E, hem evin hem arabanın anahtarını veriyor. Diyor ki işte arabayla diyor beni eve bırak. Sonra diyor sen gel burada hani diyor keyfini bozma. Yine diyor takıl arkadaşlarına. Tamam diyor bunlar. Neyse ondan sonra adamdan evin anahtarını alıyorlar. Adamı arabada bırakıyorlar. <laughs> Adamın evine gidip takılıyorlar kafalarına göre. <laughs> Sabah sabah oluyor, bizim abi arabanın içinde uyanıyor. Ondan sonra beni arıyor falan. İşte bunlar diyor böyle şerefsiz, bunlar böyle karaktersiz. Bütün konu dağıldı. Yani şu hikayeye sabahtan beri güleceğim diye e, inanın bütün konuyu dağıttık anasını satayım. Anlatacağımızı da bulamadık. Neyse, evet, anlatacağımıza geçelim. Sabredemiyoruz. Her şeyin çok hızlı olmasını istiyoruz. Bunlar niye böyle mesela? Şimdi günümüz şartlarında arkadaşlar her şeyin hızlı olmasını istememizin sebebi her şey gerçekten hızlı ilerliyor. Yani en basitinden bir attığımız mesaj veya bir insanlara ulaşım bile e, çok çok hızlı ilerliyor. Bu arada çok özür diliyorum ki geçiyorum ama hani gerçekten çok hızlı ilerliyor. Bir mesaj, ondan sonra bir yanıt olsun, ilişkiler olsun, her şey çok hızlı ilerlediği için biz de kendi içimizdeki istek ve arzuların çok daha hızlı sürede gerçekleşmesini istiyoruz. E, bu tabii ki bazı isteklerimiz gerçekten gerçek dışı olduğu için ve gerçekle biraz daha bağdaşması zor olduğu için e, illegal yollara başvuruyoruz. Bunun sonucunda da birçok suçluluk, birçok işte illegal olaylar, e, bilindik bilinmedik bütün suçların e, oranı artıyor. E böyle olduğu için e, tabii ki de biz her şeyin çok hızlı olmasını istiyoruz. Çünkü parayı çok hızlı kazanalım, çok hızlı zengin olalım, çok hızlı mal varlığımız olsun. E, şu böyle bir durum yok. Yani emeklemeden yürüyemezsin. Bu bir gerçek. Çalışacaksın, çabalayacaksın, az az da olsa kazanacaksın. Ama e, az kazancını biriktirip öz hale getireceksin. Ondan sonra zengin olma yoluna gideceksin. Yani bunun dışında ilerleyemezsin. Yani bu şekilde hızlı olmasını istiyorsan sen de hızlı düşersin. Hızlı yükselemezsin.
Tekrar özür dilerim arkadaşlar. Kek içiyoruz ama gerçekten kek de on numara olmuş. Yani bu keki bırakamıyorum. Ee, sen bir şeylerin hızlı gitmesini isteyebilirsin, doğru. Çok hızlı yoldan zengin olmak isteyebilirsin. Çok hızlı yoldan ilişkiye başlamasını istersin. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Hızlı giden araç kaza yapar. Hızlı giden araç gideceği yerin sonuna da çabuk ulaşır. O yüzden hızlı gittiğinizde bazı şeyler dikkatinizden kaçar. Tamam, yolun sonuna ulaşırsınız ama ne derece ulaşırsınız? Yolun sonundan uçuruma mı uçarsınız? Yolun sonunda <clears throat> ne olduğunu bilemeden mi ulaşırsınız? Orası sürprizdir. Ha, hızlı gidip de güzel yola ulaşabilen var mı? Var. yüz kişide beş kişi, dört kişi falan. Geriye kalanların birçoğu hızlı giden her zaman için, bu da bir atasözüdür. Hızlı giden atın boku seyrek düşer derler. O yüzden ne kadar hızlı giderseniz o kadar pislik olur. O kadar temizlikten uzaklaşırsınız. Yani ne kadar bir olayda gerek maddi gerek manevi gerek sevgililik olaylarında hızlı gitmeye çalışırsanız, özenirseniz o kadar gittiğiniz hızı onla yüzde binle çarpın, o kadar kaybedersiniz. O yüzden yavaş, mantıklı, az ve öz yolda gitmenizi öneriyorum. Ve bu şekilde gittiğinizde gerçekten az ve öz ve yavaş gittiğinizde daha kontrollü gidersiniz. Kaybedip kaybetmeyeceğinizi daha iyi anlarsınız. Kaybedeceğinizde de önlem alırsınız. Yani kendinize bir önlem alacak zamanınız olur. Hızlı gidersen bu önlemi alamazsın. Çünkü çok hızlı gittiğin için içindeki hızlı gitme aksiyonu gerçekleşeceği için olayları kontrol edemezsin. Olayları kontrol edemediğin için de önlem alamazsın ve bir anda çok iyi bir adamken, çok üstlerde bir adamken, çok iyi anılırken bir anda kendini yerde ve çöküşte bulabilirsin. Bu arada kış aylarının vazgeçilmezi kekik. Vallahi için. O yüzden her durumda gerek maddi kazançların artışı, gerek manevi, sevgililik, aşk, arkadaş, iş, bütün durumlarda yavaş ve sakin ilerlemenizi, kontrollü ilerlemenizi sizlerden rica ediyorum. Çünkü daha sağlıklı bir ilerleyiş her zaman için kontrollü ilerleyiştir. Kontrolden çıktıktan sonra sizden de çıkıyor ve siz, siz de çıkıyorsunuz. O yüzden Her ne olursa olsun konunuz, ne kadar önem arz ediyor olursa olsun, ileriye yönelik bir konuda olsa, geriye yönelik de bir konu olsa, ne olursa olsun her zaman yavaş ve kontrollü ilerleyin. Bunun size artısı çoktur, eksisi yoktur diyorum ve sizleri çok iyi, kontrollü zamanlara ilerleyeceğiniz güzel günlere emanet ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek, yanlış bir duruma, yanlış bir anlaşılmaya mal verdiysek hepinizden çok özür diliyorum. Bu güzel konuşmada birlikte olduk yine. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür eder. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ve her zaman şu güzelim kapanışı yapmaktan onur, gurur ve şeref duyuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.